Yazar olmaya mı karar verdin? İşin zor. En başta yapacağın şey metnini hazırlamak. Roman olsa iyi edersin. Çünkü Türkiye'de roman dışında bir şey okunmuyor. İnceleme, öykü, şiir. Neredeyse hiçbiri birinci basımın sonuna gelemiyor. Geçimimi başka yollardan sağlayacağım. Yazı yazmak benim ekstra işim olsun diyorsan orası ayrı. Ama yazarlık yaparak geçinmek isteyen hayalperestler için durum bu. Roman yazdın diyelim. Şimdi Türkiye'de kim senin romanını basacak? Türkiye'de binlerce yayın evinden hangisi senin kitabını basacak? İşte bunun arayışına gireceksin. Asıl dert de bu. Genelde hiçbirisi yeni yazara kapısını açmaz. Buna bir türlü cesaret edemez. Yani kitabını bastırmak için ya dergilerde yazmış çok popüler bir yazar olacaksın ya da popçu, tiyatrocu, sinemacı gibi bir şey olacaksın. Yani işin özünde popüler olacaksın ki kapılar sana açılacak. Aksi halde o yayınevi senin, bu yayınevi benim sürünürsün. Sonunda yayın evini de tutturdun, anlaştın, kitabını basacaklar. Her şey hazırlandı, editoryal işler bitirildi, kapak tasarımı falan halledildi, basılmaya hazır. Dolar bir anda fırladı, kağıt paraları yukarı çıktı. Ne oldu? Kitap elde kaldı. Yayınevi binlerce lira daha fazla verip kağıt almak istemeyecek. Yani kitabın biraz daha bekleyecek. Bunlar olağan şeyler. Hadi bunları da atlattın diyelim. Kitabını bastılar. Kitabını eline almak isteyeceksin. Gideceksin büyük alışveriş merkezlerinde veya sağdaki soldaki kurulmuş kitapçılarda kitabını arayacaksın. Kitabın orada mı? Genelde olmaz. Yeni çıkanlara bakacaksın. Acaba benimkini de koymuşlar mı diye. Olmayacak. Çünkü yeni çıkanları genelde büyük yayınevleri domine eder. Ya da popüler kitaplar. Yani kitabın çok iyi bir yayın evinden çıkmadıysa kitabını büyük mağazalarda görmek, çölde kutup ayısı görmek gibi bir şey. Sonra kütüphanelerde görmek istersin belki kitabı. O da çok düşük bir ihtimal. Yani senin kitabını kolay kolay satan bir yer göremeyeceksin. İnternet sitelerinde olacak. Onu da kimin görüp kimin görmeyeceği malum. Görenlerin de kaçı alacak diye düşüneceksin. Sonra oturup hesap etmeye başlayacaksın. Şimdi benim 1000 tane kitabımı bastılar. Ben bu kitabı 10 liraya sattım. Yani etiket fiyatı 10 liraydı. Bana %10 verdiler. Yani ben bu kitaptan 1 lira kazanıyorum. 2 senede 1000 kitabı satarsam toplamda 1000 lira kazanacağım. Türkiye'de asgari ücret 1300 lirayken ayda sen 2 senede 1000 kitabı satarsan toplam 1000 lira kazanacaksın. Hala yazar olmak istiyor musun? O zaman birini bul ve ona ben yazarım de. Sana vereceği ilk tepki iyi tamam da işin ne olacak. Türkiye'de kimse yazarlığı iş olarak görmeyecek. 10'undan 70'ine kadar kimse. Hala yazar olmak istiyor musun? O zaman Alice'in Harikalar Diyarı'na hoş geldin.